Herkese selam. Haftanın analizinde iki konumuz var. Bunlardan bir tanesi Rus basınında çıkan Tayyip Erdoğan'ın çok uzun süredir İngilizlerle çalışmaya devam ettiği, İngilizlerle çalışmaya başladığı ve bunu çok uzun süredir devam ettiğine ilişkin analizler, içinde somut veriler olan analizler, özellikle savunma gibi alanlarda. Bu birinci konum. İkinci konumsa üzerine daha önce konuştum ama üzerine daha çok konuşulması, çok analiz edilmesi gereken meşhur e, devletin fotoğrafı ya da derin devletin fotoğrafı dediğimiz fotoğraf. İlk önce bu fotoğraftan başlayarak e, konuyu ilerletmeyi düşünüyorum. Fotoğraf karesinde Mehmet Ağar, Alaaddin Çakıcı, Korkut Eken ve Engin Alan vardı. E, böyle derin devletin bütün alanlarıyla işte emniyet, birisi polis, geçmişi polis, birisinin geçmişi asker, birisinin geçmişi MİTçi, birisi de Türkiye'nin en büyük mafya babası. Bunları hepsini bir araya getiren bir fotoğraf karesiydi. Geçmişte e, taaccüp ederlerdi böyle hani fotoğraf kareleri vermekten. Bir böyle artık böyle yaşadığı darbelerle vesaire böyle olgunlaşa olgunlaşa devletin ne olduğunu tanıyan e, ve yirmi sekiz Şubat'ta da böyle tabiri caizse devletin kucağına oturan e, Süleyman Demirel'in işte İnci Baba denilen mafya babayla verdiği fotoğraflar vardı. O devirden sonra bu İnci Baba e, Süleyman Demirel fotoğraflarından sonra uzun süre devlet başkanları böyle mafya ile aynı kareye girmediler. Fakat Veli Küçük bu tip mafyatik kişilerle benzer karelerin içerisine girdi. Veli Küçük de askerin içerisindeki en derin yapıydı. Çünkü uzun süre asker böyle doğrudan o yirmi sekiz Şubat sürecinde ve sonrasında doğrudan iktidarda olan bir yapıydı. Ta ki işte devlette işlerin iki bin on beşten sonra yeniden değişmesi ve Tayyip Erdoğan'ın yönünü tamamen milliyetçiliğe yedi Haziran seçim, yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinden sonra dönmesiyle birlikte bu sefer de Tayyip Erdoğan'la Sedat Peker'i aynı kare içerisinde gördük. Dolayısıyla Demirel'in yirmi sekiz Şubat'ın hemen öncesinde bıraktığı noktaya Tayyip Erdoğan yeniden gelmiş oldu. Fakat şu anki önümüzde olan fotoğraf bambaşka bir fotoğraf. Bu operasyon adamları Mehmet Ağar, Korkut Eken, Engin Alan, Abdullah, Alaaddin Çakıcı gibi adamlar, bunlar böyle çok bir araya gelip bir fotoğraf vermezlerdi. Çünkü her an içlerinden birisinin başının belaya girebileceği bir durum olabiliyor ve dolayısıyla da çevrim komple ortaya çıkmasın diye. Fakat bu sefer böyle bir poz verdiler. Şimdi bu poz iki türlü okundu. Bunlardan bir tanesi, artık bunlar devleti komple ele geçirdikleri için artık geçmişte işte takiye yapıyorlardı, bir arada görünmemeye çalışıp el altından beraber çalışıyorlardı. Artık devleti komple bütünüyle ele geçirdikleri için çok rahat bu pozu verebiliyorlar. İkincisi de Bu adamlar aslında böyle çok da güçlü değiller Tayyip Erdoğan iktidarında. Fakat hala güçlü olduklarını, kontrolün kendilerinde olduğunu göstermek için böyle bir birliktelik pozu verip bunu sosyal medyaya düşürdüler ve dolayısıyla medyanın gündemine düşürdüler. Yani Tayyip Erdoğan iktidarda ama biz hala buradayız devlet olarak, işte kendilerini devlet görür bu insanlar. Biz hala buradayız. Dolayısıyla olmayan güçlerini varmış gibi hani olanın üzerinde göstermeye çalıştılar. Çünkü esas güç Tayyip Erdoğan. Bu ikinci bir yorumdu. Fakat e, ben uzun, yani fotoğraf yayınlandığından beri bu fotoğrafı çözmeye çalışıyorum. Fotoğrafın üzerine düşünüyorum. Ve bununla birlikte şu an Türkiye'deki emniyet operasyonlarını düşünüyorum. Olayın bir ayağında tabii Sedat Peker var. Yani Alaaddin Çakıcı cezaevinden tahliye oluncaya kadar Sedat Peker Türkiye'de işte yeraltı dünyasını organize eden ve yeraltı dünyasında bir numara diyebileceğimiz adamdı. Ve A K P iktidarı da Tayyip Erdoğan da Sedat Peker'i bu role iyice oturtmak ve bu işte yeraltı dünyası diye bir gerçek var ve bu yeraltı dünyasında da biz söz sahibi olmalıyız. Hayatın her alanında söz sahibi olmak istiyor Tayyip Erdoğan. Burada da biz söz sahibi olmalıyız. Bu dünya çünkü hep var olacak. O zaman benim bir adamım oranın başında olsun düşüncesiyle işte Sedat Peker cezaevinden çıkartıldı. Savcıların soruşturmalarına karşı korundu. İşte akademisyenleri asacağız, kanlarında banyo yapacağız vesaire. Bir sürü tehditler savurmasına rağmen hep takipsizliklerle korundu korundu. Tayyip Erdoğan tarafından desteklendi, palazlandı bir noktaya kadar. Fakat Sedat Peker o beklenen o ağırlığı bir türlü doldurmadı, dolduramadı. Ve o ağırlığı dolduramadığı süre içerisinde de iktidar kanadı içerisinde M H P her geçen gün güçlenmeye başladı. A K P zayıfladıkça ve devletin bir bütün politikaları M H P politikaları olmaya başladı. Dolayısıyla da Devlet Bahçeli'nin kankası Alaaddin Çakıcı cezaevinden işte çıkartıldı ki Tayyip Erdoğan asla bu af ya da infaz düzenlemesi gibi şeyler uyuşturucu satıcılarını, cinayet işleyenleri kapsamayacak demesine rağmen Tayyip Erdoğan'a bu lafı yedirtti Devlet Bahçeli ve e, uyuşturucu suçu da var, e, cinayet de var, e, her şey olan e, Alaaddin Çakıcı'yı cezaevinden çıkardı. Alaaddin Çakıcı'nın cezaevinden çıkma konjonktürüyle birlikte de e, Sedat Peker, Tayyip Erdoğan'ın bir zamanki prensi olan Sedat Peker de zaten gözden düşmüştü ve Berat Albayrak'la yaşadığı problemlerle de birlikte Türkiye'yi terk etmek zorunda kaldı. Şimdi Fakat Türkiye'de Alaaddin Çakıcı'nın hapiste olduğu yıllar boyunca Türkiye'de pek çok şey değişti. Bu değişen şeyler neydi? Yeni yeni ve lokal, kendi alanlarına hakim, çağa da böyle uygun küçük mafya grupları oluştu farklı yerlerde ve bunlar böyle çok ana ve arkasında devletin böyle çok güçlü olarak desteklediği bir mafya grubu olmayınca seksenlerde, yetmişlerde, doksanlarda olduğu gibi bu lokal gruplar kendi bulundukları şehirlerde güçlenip birbirleriyle de işbirliği yaparak, birbirlerinin çok ayağına basmayarak ilerliyorlardı. Fakat alana eskisi gibi çalışmak isteyen, yani bütün alanı kontrol eden ve böyle Türkiye'nin babası pozisyonunda olan ve kendisinden izinsiz illegal alanda hiçbir şeyin dönmemesini isteyen bir çok ağırlığı olan bir baba geldi. Mafya babası. Dolayısıyla da bu mafya babası için alan temizliği yapılması lazım. Şimdi mafya grupları birbirleriyle çatışmaya başladıkları zaman bu devletin çok hiç istemediği bir şeydir. Böyle medyaya haber olur, o onu öldürür, sokak ortasında infazlar, olay kontrolden çıkar. Bu dünyada da böyle bir düzen. Bu Amerika'da da böyledir. Mafya gruplarının birbiriyle çatışmasını hiçbir ülkede polis istemez. Bu böyledir. Ama bir alan temizliği yapılması lazım Alaaddin Çakıcı için. Ve bu alan temizliğini kim yapmaya başladı derseniz, emniyet son zamanlarda böyle küçük küçük operasyonlar yapmaya başladı. Böyle işte bir yerde iki yüz kilo esrar yakalanıyor, bir yerde iki yüz kilo kokain yakalanıyor. Böyle bir sürü yüz kilo, iki yüz kilo, elli kilo falan böyle haberler duyuyoruz sürekli. Böyle farklı farklı işte batak opera, bataklık operasyonu mu, öyle bir operasyon deniyor. İşte bir mafya grubu alınıyor oradan. Ee, ve e, bu küçük gruplar operasyonlar yapılıyor. Fakat enteresan bir şey, yani açgözlülük artık öyle bir noktaya varmış ki. Mesela bataklık operasyonu yapılıyor. Bir mafya grubuna e, el konuluyor. El konulurken işte o mafya grubunun illegal parayla e, yaptığı mal varlığına el konuluyor. İşte anons et, televizyonlarda, gazetelerde çok geçti. İşte bilmem villada paralar, o bu vesaire, bir zenginleşmişler. Bir mal grubu var. Fakat bunlar uyuşturucudan dolayı alınıyor. Hiç ortada el konulan uyuşturucu yok. Demek ki bu el konulan <laughs> uyuşturucu bir şekilde diye zayi olmasın, işte depoya gitmesin, orada zayi olmasın diye bu grup operasyon yapılırken mallarına operasyon yapılmamış. Böyle alan temizleniyor ufak ufak. Mesela bahsettiğim bir videoda Türkiye beş tonluk mesaj videosunda işte Kolombiya'da Türkiye'ye gönderilmek üzere beş ton kokain yakalandı. Yani korkunç bir ekonomik değer yani beş ton kokain. E, ve bu beş ton kokain e, Türkiye'ye gönderileceği açıklandı Kolombiya Savunma Bakanlığı tarafından. Bu işte C I A bağlantılı olarak Amerikan medyasında vesaire de işlendi. Ve böyle normalin aksine e, Kolombiya Savunma Bakanlığı bu beş ton kokainin hedef ülkesinin, yani gideceği ülkenin Türkiye olduğunu söyledi. Türkiye'de bu böyle beş ton kokaini ki öyle ham sevkiyatta ki miktar fiyatı iki yüz elli milyon doların üzerinde ve Türkiye'de böyle bir pazar yok. O piyasaya sürüldüğünde milyar doların üzerinde bir şey demek. Türkiye'de zaten kokain tüketilmiyor. Türkiye'de daha ucuz uyuşturucular tüketiliyor. Kokainin pazarı Avrupa. Türkiye'de Avrupa'ya kokain sevk edilen pazar üzerinde değildi. Fakat burada bir mesaj verdiler. Dediler ki bu kokain Türkiye'ye geliyor. Mesajı verdiler. Peki Türkiye ayağında ne oldu? Yani Türkiye'ye geliyorsa bunu kim karşılayacak, kim alacak vesaire. Türkiye'de bir karşı operasyon olması lazımdı bu enformasyon üzerine. Bu nasıl olacaktı? Kokainin yüklendiği konteynerler belli. Hangi gemiye yüklenecek? O konteynerleri kim teslim alacak? O teslim alacak firmanın detayları, bağlantıları vesaire o mafya grubuna gidilip operasyon yapılması lazımdı. beş ton kokaini sevk edecek büyüklükte mafya grubuna. Türkiye kulağın üzerine yattı. Hiç böyle bir bu beş ton kokain kime gelecek? Bu şirketi, konteyner sahibi, gemiyi falan araştıralım hiç. Türkiye bunun kulağının üzerine yattı. Ve bu hiç araştırılmadı. Demek ki zaten böyle beş ton gibi büyük bir sevkiyat Türkiye'den bir limana yapılıyorsa bu işin içerisinde devletin bir kanadı, bir yol veren, ön açan, göz yuman bir kanat olması lazım bunun içerisinde. E, ki o kanat da muhtemelen işte bu araştırmayı da aynı zamanda yaptırmayan kanattır. Nerelere kadar yükseliyor bu kanat? E, bilmiyoruz tabii. Kimlere pay veriyor, kimlere komisyon veriyor bunu bilmiyoruz. Neyse, e, şimdi bu küçük gruplara operasyon yapılıyor. Bu küçük gruplara operasyon yapılırken de böyle başını kaldıran filan rahatsız olan böyle gruplar var. Ki e, bu devleti temsil edendir. Abdullah e, e, Mehmet Ağar, işte emniyeti temsil eden vesaire. Şu an Mehmet Ağar'ın bütün o yetiştirdiği kendi altındaki polisler İstanbul Emniyeti dahil bütün kilit emniyetlerde görevdeler ve Mehmet Ağar bizzat onları gidip emniyet e, müdürlüklerinde ziyaret ediyor ve medya fotoğraflar veriyor. İşte emniyet ayağı Mehmet Ağar'ın tamamen kontrolünde. İşte Korkut Eken eski MİT e, görevlisi, MİT'te daire başkanlığı yapmış. İşte Engin Alan, işte kendilerine göre e, işte o dev, askerlerin o derin kanadında önemli bir isim. Bunların dördü, yani devletin böyle silahlı güçlerini, kolluk güçlerini, devletin operasyonel güçlerini temsil eden üç e, temsilci, onların içindeki derin yerleri temsil eden üç temsilci e, Alaaddin Çakıcı'yla fotoğraf veriyorlar. Bu fotoğraf bence Alaaddin Çakıcı için verilmiş fotoğraf. Bu fotoğrafla, bu fotoğrafı gören Şu an işte o iki binli yıllardan itibaren o büyük mafya babalarının çekildiği alandan itibaren ve lokal lokal şehirlerde kurulmuş ve kendi birbirleriyle organize çalışan bu mafya gruplarından hepsi bu fotoğrafı gördüklerinde şunu düşüneceklerdir. Alaaddin Çakıcı'nın arkasında devlet bütün gücüyle devlet var. Dolayısıyla alanda ona hiçbir problem çıkarmayıp biat edeceklerdir. Zaten ee, daha önce videosunu yapmıştım. Alaaddin Çakıcı tahliye olduktan sonra işte Kürt Ahmet'i ziyaret etti. İşte Kürt Ahmet Ankara'da biliyorsunuz böyle bürokrasiyle, işte devletle herhangi bir mafya grubunun işi olduğunda Kürt Ahmet'e giderdi. Kürt Ahmet hallederdi. Cezaevlerine hakim vesaire. İşte böyle irili ufaklı mafya gruplarını söz dinleyecek, eski düzeni bilen mafya gruplarını bizzat ziyaret edip biat aldı. Fakat işte bu kendisine ona göre yeni yetme olan, kontrol edemeyeceği, farklı yöntemler kullanan mafya grupları da artık bu fotoğrafı gördükten sonra e, Alaaddin Çakıcı'ya biat edeceklerdir. Bu fotoğraf yani dolayısıyla derin devleti e, böyle artık hiç pervasızca e, ortaya sermekten ziyade bence bu kurmak istedikleri yeni düzenin mafya babasını, Türkiye mafya babasını, Türkiye'nin babasını diyelim ilan etmek için ve devletin e, bu tip mafya gruplarını koruyan yapısının bu kişinin arkasında olduğunu diğer mafya gruplarına ilan etmek için yapıldı. Ve dedi ki, dendi ki eğer bu düzeni kabul etmezseniz karşınızda biz olacağız. Bu, bu bunun için e, verilmiş bir fotoğraftı bence. Yani fotoğraf Alaaddin Çakıcı'yı desteklediğini ilan fotoğrafıydı devletin. Ki e, daha önce de bunu, bunu çok çok uzun anlattım. Alaaddin Çakıcı daha önceki yargılamalarında işte MİT adına hareket ettiğini, devlet adına hareket ettiğini söylemişti. Hatta Alaaddin Çakıcı'nın bir keresi kurtulmasında MİT görevlisi Kaşif Kozinoğlu'nun verdiği resmi ifade var. Yani Yargıtay Başkanı'yla yaptığı görüşme var. Yargıtay Başkanı'yla yaptığı görüşmede diyor ki hani bu Alaaddin Çakıcı'nın davası var o süreçte, bunu uzatın diyor. Biz devlet olarak, MİT'i kastediyor, devlet olarak bu kişiyi yeniden kullanmak istiyoruz diyor mesela. Böyle devletle içli dışlı bir adamdı zaten. Şimdi de o böyle yüksek perdeden ilan edildi diğer mafya gruplarına. Gelelim diğer konumuza. Rus medyası bu özellikle Karabağ meselesinden sonra Tayyip Erdoğan üzerine bayağı bir yoğunlaşmaya başladı. Rus medyasında çıkan analizler de önemli. Böyle teknik detaylar vermeleri açısından da önemli.
Ee, ve e, yani bu pervasızlığın, bu cesaretin sebebi ne? Çünkü böyle Rusya'yı doğrudan işte Suriye'de bir, bir gerilimler oldu. E, Libya'da bir gerilimler oldu. Fakat Karabağ'daki gerilim başka bir şey. Ve bunun sebebini Rus analistler bulmaya çalışıyorlar. Ve bütün bu ayak izlerinde Libya'daki işte o düzenin karıştırılmasında, işte Kıbrıs sorununun kronik hale yeniden getirilmesinde ve Karabağ meselesinde Rus analistlerin ulaştığı nokta Tayyip Erdoğan'ın İngiltere ile birlikte çalıştığı. Normalde İslamcılar böyle e, İngiltere'den çok korkarlar. Ve böyle Orta Doğu'daki böyle İslamcılar dahil orada her taşın altında İngilizlerin olduğunu, işte o Lawrence'den gelen hikayeler olduğunu düşünürler. E, ve böyle hani birisi İngilizlere yakınsa eğer ona e, ajan muamelesi yaparlar. Hatta e, Abdullah Gül'ün ilk Cumhurbaşkanlığını bıraktığında e, Abdullah Gül e, kongrede rakip aday olarak karşı çıkarsa Tayyip Erdoğan'a ne olur diye bir analiz çalışması yapılmıştı AK Parti'de o dönem. Ve bu analiz çalışmasında Abdullah Gül'e karşı nasıl bir karalama kampanyasında nasıl bir söylem yaparız diye çalışmışlardı ve Abdullah Gül'ün İngiltere'de geçirdiği yıllar, işte kraliyeti ziyareti, kraliçeyle görüşmesi vesaire, bunlar üzerinden bir çalışma yapılıp işte İngilizlerin adamı, İngilizlerin Truva atı Abdullah diye böyle bir çalışma yapmışlardı. Böyle düşünen e, İslamcı bir iktidar e, şimdi İngilizlerle birlikte çalışıyor. İşte Rus medyasının bazı kanıtları var. Mesela Bayraktar'la ilgili, dronlarla ilgili geniş bir video yaptım. Fakat orada böyle benim ulaşamadığım bir bilgi Rus medyasında verildi. İşte Bayraktar dronların böyle iki tane kritik parçasında daha böyle İngiliz teknolojisi kullanılmış. Bunlardan bir tanesi bu taşıdığı mühimmatı, füzeyi, havadan yere füzeyi tutan ve bırakan, hedefe gönderen bir mekanizma var. Çok kritik bir parça. Bu mekanizmayı mesela İngiliz teknolojisi olarak verilmiş bir mekanizma ve yüksek teknoloji ürünü bir mekanizma. Ayrıca işte kullanılan o füze mühimmatın şasisi dediğimiz bir şey var. O ağır olunca onun ağırlığına göre mesela bu dronlar, Bayraktar dronlar taşıyamıyorlar onu. Ankalar için geçerli değil ama taşıyamıyorlar, onun hafifletilmesi lazım. O, o, o hafif şasi, üretilen o alaşımlı o hafif şasi İngiltere'de var ve İngiltere'den gönderilmiş. Böyle bunun gibi bazı yazılımsal destekler filan dahil İngiltere'den verilmiş. Mesela bunu böyle teknik olarak anlatıyorlar. Ve tabii şöyle bir e, durum var. E, İngiltere ne yapmak istiyor? İşte bu Brexit'te İngiltere e, Avrupa Birliği'nin dışına çıktıktan sonra İngiltere ile Alanda İngiltere yeniden hakim olmak, hegemonyasını kurmak istiyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri dünyanın hakimi olduğu zamandan beri İngiltere her geçen gün bu hakimiyetini kaybetti ve şu an hani Amerika Birleşik Devletleri'nin egemenliği dünyada yerleşmiş durumda. Ta ki Trump'a kadar. Trump'ın işte alandan çekildiği, çekilmesi nedeniyle, politikalardaki değişikliği nedeniyle İngiltere işte bu Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi iç kavgalarını da körükleyecek biçimde alana yerleşmeye başladı. Trump'ın açtığı o alana. Ve bu alanda da ortalığı karıştıracak bir aktör lazım İngiltere'ye. İşte Rus medyasına göre bu aktör olarak Türkiye'yi seçmiş durumda İngiltere ve İngiltere Türkiye ile çalışıyor. Özellikle on beş Temmuz'dan itibaren İngiltere ve Türkiye güçlerini birleştirdiler ve çok sıkı biçimde birbirlerine çalıştıklarını vurguluyor. İşte mesela kanıtlardan bir tanesi on beş Temmuz'dan hemen sonra Türkiye ile İngiltere arasında imzalanan sekiz yüz otuz milyon sterlinlik e, silah anlaşması ki çok yüksek teknoloji ürünü şeyleri e, kapsıyor. Ve ondan sonra e, İngiltere'nin e, Amerika Büyükelçisi e, ki Türkçe'ye de hakim, e, M I altının başı, İngiliz İstihbarat Örgütü'nün başına geçirildi. Dolayısıyla Türkiye ile olan ilişkiler oldukça sıkı bu durumda. Karabağ'da da işte Azerbaycan'la İngiltere'nin çok güçlü ilişkileri var. British Petrol'ün orada çok önemli yatırımları var. Dolayısıyla o Karabağ-Azerbaycan meselesi de İngiltere açısından önemli. Bir taraftan da Rusya'yı geriletmek, Türkiye sınırının, biliyorsunuz Karabağ Rusya için Türkiye sınırına konuşlanmak için önemlidir. Karabağ meselesi işte Türkiye sınırından Rusya'yı uzaklaştırmak meselesi de İngiltere açısından bu açıdan önemli. Kıbrıs meselesine gelince, şimdi Kıbrıs'ta İngiltere hep şöyle çözümsüzlük ister. Yani iki taraf birbiriyle kavga etsin ki benim oradaki garantörlüğüm, üslerim vesaire devam etsin. Bu çatışma da, çatışma İngiltere'yi besler. Bu sorunun hiçbir zaman çözülmesini istemez İngiltere. Bu çerçevede de işte bu altı yedi Eylül olaylarının arkasında da işte orada da kıvılcım Kıbrıs'tan çakılmıştır. İngiltere işte bunu kullanabileceklerine dair Menderes'i ikna etmiştir ve bu şekilde, çünkü orada çözüme gitmeyi engellemiştir o zaman da. Çünkü sol çok güçleniyordu ve bu sol birleşme istiyordu iki tarafta da. Dolayısıyla olaylardan sonra, o kavgalardan sonra Menderes'in de desteklediği politikalarla orada solun başı ezildi. Kıbrıs savaşa giden bir duruma sokuldu. Türkiye'de de onun kıvılcımı altı yedi Eylül olaylarıyla Rumlara doğru gitti. Neyse, bu Kıbrıs'ta çözümsüzlüğü ister hep İngiltere. Ee, ve Türkiye'de şu an işte Akıncı çözümü isteyen bir e, cumhurbaşkanıydı Kıbrıs'ta. Ve Türkiye bütün ağırlığını koyarak e, Kıbrıs'ta E, iktidarı değiştirdi ve dolayısıyla şu an çözümsüzlük e, Kıbrıs'ta yeniden sahaya hakim olan e, akım olmuş vaziyetinde. Bu da İngiltere'nin e, avantajına bir durum. Şimdi Rus medyasının buna fokuslanmasının sebebi şu. E, bunu nasıl çözeceğiz? Yani e, Türkiye'nin arkasında İngiltere varsa ve İngiltere ile birlikte hareket ediyorlarsa buna göre Rusya'nın atacağı adımlar değişecek. E, Türkiye bu attığı adımlarda yalnız olsa Rusya'nın atacağı adımlar farklıdır. Fakat bir İngiliz birlikteliği varsa Rusya'nın atacağı adımlar farklıdır. Şimdi Rus analistler bunu çözmeye çalışıyorlar. Ve bu birlikteliğin derinliği, stratejisi, amacı, hedefi bunu analiz etmeye çalışıp buna göre bir hamle planlıyorlar ki bu da Rus analistlere sızmış durumda. Bu haftanın konusu bu iki önemli konuydu. Ee, önümüzdeki hafta haftanın analizinde görüşmek üzere. Tabii ki hafta içi bir dosya konusuyla da karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.